Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar ne yapacağız? Düz dünyada hayatta kalmaya çalışacağız. Evet, başlayalım mı? Başlayalım iyiyiz. Peki düz dünyada oyunu bitirecek misin derseniz onu diğer videolarda falan yapacağız. Onun için ta eski sürümlere gitmemiz lazım. Ama biz onu yapmayacağız. Yanlışlıkla şu anda Creative'de doğdum. Evet. Abi niye Creative'de doğdun? Niye Creative'de doğdun? Geçiyorum hayatta kalmaya. İlk görevimiz e, top bir ev yap. Bunun için toprak kazacağım. Allah! Çok uzun sürecek. Ben toprakları kazıp geliyorum. Arkadaşlar yani şu slime'lar beni rahat bıraksa çok iyi olacak da. İşte klasik bir ev yap demiş. Ben de klasik bir ev yapacağım ama slime'lar bir gider misiniz? Nasıl yetmez? Nasıl yetmez? Ben bunlarla yaşamak istemiyorum. Git lan. İlk defa slime block. Hayatta kalmada slime block elde eden ilk insan olabilirim. Dur, oluyor mu? Oluyor mu? Piston. Aa, nasıl bulacağız ki? Piston nasıl yapılıyordu piston? Abi crafting table bile yapamıyoruz. Hatta şöyle ben burada kalbimi göremeyeceğim. Neden diye sorarsanız videonun kaydı yüzünden, yani video kayıtlı ya. Elime gitti. Adamlar intikam alacak. Bence biraz yemek toplayalım diyeceğim de. Neyse abi niye huzurlu yapmadın diyorsunuz. Çünkü yani hayatta kalacağız diyorum ya ben. Hayatta. Peki ben evi yapana kadar oho herkese zaten düz dünyada ev yapmak imkansız. Ay yanlışlıkla evimi kesiyordum ben. Bak şu sen şu kadar uzunlukta olsun. Ne olacak yani ta toprakta ne? Üstünü kapatayım. Kapatayım mı? Hayır tabii ki. Niye kapatayım? Mob doğmayacak yer yapmam lazım. Daha altını kazacağız oranın. Çünkü orada katman kayılarında hiçbir yaratık doğamıyor. Burada yaratık doğarsa bizi haşet eder. Yani ölürüz demek istedim. Kendimiz çıkmak istediğimizde çıkarız hemen.
Zaten ev dört karelik olduğu için arkadaşlar her her videoda bir gün kalacağım Minecraft'ta. Her videoda bak bir an doğuyormuş var ya, çok sinirlerim bozulur yani. Niye evini biraz daha yap genişletmiyorsun diyebilirsiniz de benim evim çok, nasıl girişi bu taraftan çok uzun olmadı mı? Bir tane burada mob doğma yeri alanı yapalım. Biraz daha da şöyle büyüt, büyüt, büyüt. Heh. Şurada bloklarla kapatalım da zombiler falan saldırmasın. Hem cadı da. Mob doğana kadar ben de şuradaki toprakları kazayım. Ve alanımı büyüteyim. Burada pek canlı yok. Orasını bilmiyorum da yemek alalım. Sonraki görevimiz yatak yap da nasıl yapacağız orasını? Yani bize bir köylü lazım. Ve zümrüt lazım. O nasıl çıkacak? O zümrütü nasıl bulacağız derseniz bir canavar vardı, ondan çıkıyordu. Siz yorumları yazarsınız. Hı hı. Doğmuş mu canavar? Yok, doğmamış. Neden doğmuyor ya? Benim şanssızlık işte arkadaşlar. Benim şanssızlığım dibi. Yani arkadaşlar ilk başladığımızda bile böyleydi. Ben sonra düşünemiyorum da slime block yapı yapamadığımı biliyorum. Çünkü crafting table lazım. Onu yapana kadar Minecraft'ta üçüncü günde olur. Slime'ı vallahi elden ilk defa slime kesen birisiyim. Hadi lan öl öl öl. Oha oo ben öldürmeseydim. Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Neydim ben? Allah! Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şu slime'ı öldürmeseydim de bunlar da gelmeseydi. Başıma çıkanlar. Umarım e, demir golem falan çıkar da. Ay yüz tane slime'ım oldu. Ay ben bunları ne yapacağım? Bunlar yani şu anda bir altı dakikada bu kadar iş çıkardık. Yani bu video bayağı uzun olacak. Siz de farkındasınız.
Orada ilk bölüme özel arkadaşlar. Like atıp abone olun ya. O kadar bizi burada neler yapıyoruz neler. Çok yoracak kesin bu video beni çok yoracak ya. Orada niye hiç zombi falan yok? Orasına bir bakalım. He, zorda olmamız lazım değil mi? Varsayılan kalsın. Zor. Şimdi ayvayı yedik. Zor olduğunda kesin canlılar doğacaktır. Şu toprak toplayalım da şimdi toprak toplayana kadar yiyelim şunu. Yani kesin aç karnından ölebilme ihtimalimiz bile var yani artık. O kadar kötü. Evin çıkışı toprak kırarak çıkış. Hayatımda ilk defa böyle bir çıkış görüyorum diyebilirsiniz. Ee, evi başka bloklarla kapatalım bence. Önce toprak toprak bu nedir be? Ben kendime bir deri bot yapayım diyeceğim de onun için ne kadar değil ulan. Ben niye hiç zombi falan doğmuyor? Bunu bilen var mı? Bir baktım adamlarda doğuyor, bana niye doğmuyor ya? Toprak kazalım. Hani yemek topladık, daha ne yapalım? Diyebilirsiniz de daha akşam olacak da üç dakika sonra akşam oluyor. Şu anda öğlen, gün batımına çok az kaldı. Niyeyse hiç creeper falan doğmuyor ya. Sadece slime. E, slime de yok. Ben kazanırım ki. Ha doğru, akşam değil. Akşam olunca ayvayı yeriz işte. İki dakika sonra akşam olma şansı çok yüksek derken başladık. Slime'lar evimin arkasında geziyor. Dur, evime giriş, buradaki toprakları alıp şey. Canlı doğmuş mu? Doğruyor lan. Canlı nasıl doğsun? Katman kayası. Bana vuramaz değil mi? Dikkatli olursam vuramaz tabii. Allah, bir an canlının yanında doğacağım diye korkuyorum. Kır şunu. Diğer görevimiz e, odun bulma. Bir köylü lazım diyeceğim de ben de zümrüt yok. Köylü bana bedava nereden verecek?
Arkadaşlar Creative'den alsam mı? Arkadaşlar Creative'den alsam hile olur diyorsunuz. Ya alt üstü şey yedik yani. Abi diyoruz ki abi Creative'ye geçtin. Hile yapma, hileci, hileci. Tamam kardeşim, hile yapmayalım ya. Vallahi hile sonra hileci diyeceğim, hileci, hileci, hileci. Hay senin hilecine ben diyeceğim artık yani. Aha, mob doğana kadar vallahi on saniye sonra başlıyor gece. Ben hemen arkadaşlar iki dakika videoyu durdurdum derken akşam oldu, akşam oldu. Eve gir, eve gir. Hani zombiler doğmayı doğacaktı? E zombiler nerede? Allah'ım sen yardım et ya. Zombiler yok. Aha. Neyle yatacağız biz şimdi? Yani mob bile doğmamış. Helal olsun. Yani mob bile doğmuyor. Ben hemen kuleden bir izleyeyim mob falan doğduysa. Aha vallahi iskeletler falan doğmaya başladı. Benim tarafta niye doğmuyorlar? Burada niye doğmuyorsunuz oğlum? Vallahi arkadaşlar. Burada doğum var ya, çok güzel olacak. Arkadaşlar dur. İçeriye geçelim. Biz burada arkadaşlar bir krediye geçelim. Sadece bak. İki fidandan iki tohum alacağım. Bu kadar. Daha bir şey almayacağım yani. Ağaç kazalım bari. Ne oluyor lan? Yani ağaç en önemlisi yani. Balta, kazma. Bir fidan ya. Bak. At. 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 Bak bak atıyorum hepsini. Al bir tane. İki tane de tohum alalım. Çünkü bir tane falan ekemeyiz. Allah ben ben şimdi niye korkuyorum? Hatta on tane alalım ya. Ne olacak? sekiz alsın. Ayarlar. Hayatta kalma. Şimdi ayvayı yedik. Oldu da dur, çok karanlık, çok çok. Zombi falan da doğmuş.
Bu arada havayı gündüz yapabiliyormuşum. Ama ben hile falan yapmam. Acaba az önce hile yapan kimdi? Oo, ağaç buraya kadar gelmiş. Her şey çıksın ya. Allah, hava çok karanlık. Koyun avlasam mı ya? Arkadaşlar ben sabah olunca geliyorum. Arkadaşlar vallahi sabah oldu. Ben hemen bir koyun falan alayım da. Doğru demiyor musun? Dur bir slime be sen de. Niye çok koyun var? Oğlum bir slime git. Ya abi git. Örümceği öldürsem Allah vallahi yaratıklar varmış bende. Slime'lar niye bana koşuyor? Hayatımda ilk defa böyle bir zombi video görüyorum. Al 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 hadi hadi hadi. Aldık. Güzel. Yani bu sabah olması için o kadar bekledim ki. Sabırla. Bana vurmaz çünkü sabahları vurmuyorlar. Benim yerde örümcek falan da olsun ya. Ne ara çimen oldu bu? Nasıl çıkacağım? Nasıl ölmedi o? Hele şükür bir odun bulabildik ya. Ya istediğim bu be. Crafting table. Koydum vallahi. Artık istediğimi yapabiliyorum. Abi bir tane de balçık bloğu yapak. Yapak yatak yapak yatak yatak. Tahta lazım. Yok abi, sonra hile yaptım. Demeyin yani ya. Elimizden gelen bu yani. Öyle tahtaları ben değerli falan kullanacağım yani. Ya il, il bir yatağa ihtiyacım olan şu yuva burada niye canavar doğmuyor ya? Balçık bloğu da yapalım. Gerçi ne işe yarayacaksa. Aa, dur bana enerji için yarar bu. Bunu da buraya süs diye koyalım. Ha, ev çok güzel oldu bence. Canavarlar alanı. Bir tane tahta. Kır şu tahtayı. Ne, zombiler de o kadar akıllı değildir. Benim eve niye herkes gelmeye çalışıyor?
Ben hemen bir balta yapıp acıktım ya. Şundan yemem. Bir fidan çıkmış. Fark ettiniz mi siz? Bir fidan çıkmış. Siz görmediniz siz. Görmediniz. Şansıma bak ya. Ve çok iyi bir ağaca denk geldik yani. Bu odunları dikkatli kullanırsak sonsuz odun diyebiliriz yani. Hani crafting table'da yaptık, helal. Kapı da yapalım. Dur, kapı kapı. En önemlisi kapı. Nereye kapı yapsak? Hadi şuraya yapalım. Senin, senin niye çatın yok? Aha. Onu da ayarlayak hatta. Evet, çatı. Çatı en önemlisi. Yatağa da yatabilirim. Aha. Artık evime hiç kimse saldıramayacak. Dur. Ya niye kırdım bunu? Ağacı nasıl kıracağız? Dur, çık çık. Buraya kim bunu koydu? Ben koydum. Bugün bana ihtiyacım olacak. Allah! Artık şöyle yapacağız bakın. üç dakika kaldı, sonra videoyu kapatırım. Aç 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 at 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 at. Bir tane odun, bir tane hatta bayağı alalım bir. Hani evime hiç kimse giremeyecek diye düşünüyorum artık. Sayın hayatınızda giremezsiniz. Bak giriyoruz ya. Tamam lazım. Siz düşüyorsunuz, giriyorsunuz. Nasıl ev? Nasıl ev? Güzel değil değil mi? Çatısı yok çünkü ya. Çatısız ev mi olur? Olur diyorsunuz değil mi? Olmaz. <gasps> Rap time. Aa! İşte bu. Bu aydınlatma alanı olsun. Ve camları alalım. Şimdi camlar. Tamam, camlarımız hazır. Slime vurursa kapatacağım. Aha. Ne oldu? <laughs> Ha, inek bile gidiyor. Ay girdi. Ha, sen giremezsin, imkansız. Ah, camla yapmışım. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.